Bugün Skibidi fightlarına devam ediyoruz. Evet, şimdi Yusuf Emir. Taş kağıt makas.
Suyumu içtim, tamam.
Hüseyin, şöyle bir delilik yapalım mı?
Ne?
Taş kağıt makası şey yap. Ard arda 3 tane yaz.
Ha, en çok yani kazanan mı olacak yani toplamda?
En çok tutturan.
Tamam.
Hadi. 3, 2, 1, bas. Ben kazandım beraber. Aa, nasıl beraber nasıl yaptık?
<laughs> Harbiden. Buyurun, taş taş taş.
Tamam. Hadi. 3, 2, 1, bas. Ya!
Kazandım.
Bir taneyle kaybettim.
Ne oldu lan? Ezik seni.
Seç birini.
Eşek, sen seçeceksin. Ben seni istiyorum.
Hatırlamıyorum, biliyor musun hangisi hangisi? Bu. Titanım. Bu muydu? Evet, Titan bu. O zaman ben mi söyleyeyim sana ilk önce, sen mi?
Sen söyle, sen söyle.
1-9.
1-8.
Ver bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. O, bu basit olacak bayağı. Yani bu bayağı Oh!
Kalk kapat o bilgisayarı ya. Skibidilerden nefret ediyorum.
Oh, nasıl da koydum.
Yok olabilirler sevinirim. Skibidiler yok olabilirse sevinirim.
Aa dur. Şunu yazmıyorum. Ha tamam. <laughs> Ne yendim. Unutma. Minyonları ayrı, bosslar ayrı savaşlıyoruz. O yüzden envanterini iyi ayır onu.
Çok konuşma.
2-8. Hadi bakalım. Hayırdır? Hayırdır? <laughs> Lan söylesene.
2-5.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5.
Lan ne oluyor orada?
Lazerler geldi de bunlara doğru hatırlıyorsam hasar bile veremiyor. Çok hızlı öldü.
Ya kaldın oğlum öyle ha?
Fazla hızlı öldüler. Beklemiyordum. Neyse. Ne oldu?
Sen iki yüzlü bir adamsın.
Ne oldu?
Sen var ya oğlum, bitireceğim lan seni.
Ne oldu?
Asidi koymamışsın.
Evet.
Böyle bir rezillik olamaz. Protesto ediyoruz.
Lan geçen videoda
Asidi koymamış.
oğlum iki videodur diyorum ya, asidi koymayacağım artık. Asit fazla güçlü. Herkese tek atıyor zaten dedik ya.
Rezillik, bunu yorumlarda buluşuyoruz. Bunun bir rezillik olduğunu düşünüyorum. Asit geri gelsin diyenler yorumlarda.
Ya yürü git hadi ya.
Asit geri gelsin.
3-3. 3-3 ağlama.
3-3 seç.
Ben de mi 3-3? Tamam. Dip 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 dip.
Kaçın lan.
Oh.
Oğlum ölmeyin, kaçın ya. Kaç kaç. La kaç.
Oh hadi hadi. Aldık aldık.
Oğlum bir tane kaldı orada. Kaç oğlum.
Aldık aldık.
Aslanım kaç. Lan kaçsana oğlum.
Kaçamaz o, kaçamaz o, öldü.
Ya 10 gram aklı var ya gerçekten.
Hüsemir.
10 gram.
Senin askerlerin son cümlesini duymak ister misin?
Ne?
Oo. Yerin dibine girdim, dur.
Bu neydi?
<laughs> Boşver. Gözümde canlanan senaryo hiç uyuşmadı biliyor musun? <laughs> Şu an yerin dibine girdim ya, dur.
Yazık.
Seçiyorum. 3-9. Lan arkada FM Manager mi oynuyorsun sen?
3-9 mu? Hayır. O nasıl bir FM Manager? Ay oğlum o nasıl bir telaffuz lan? Zaten FM'nin içindeki M Manager.
Bilmiyorum.
Hayır. Levhayı fence diye arattım ama levha yokmuş. Ha, ne dedin?
3-9.
3-9.
Hayda. 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Alırsınız be.
Sonra?
Alırsınız be. Hadi alırlar, alırlar. Aa, seninki vuramıyor, seninki vuramıyor, seninki vuramıyor. Hüseyin seninki vuramıyor.
Ben ölene kadar devam ettiririm onu ha, söyleyeyim sana.
Seninki vuramıyor kardeşim, seninki vur.
Ha, yendim, yendim oğlum.
Aha!
Lan oğlum, ben hile yaptım be.
<laughs> Ya hayır, kaybettim.
Leva bak.
Kaybettim. Ne yazdım? Ne yazdım? Ne yazdım? Bu bir eşek. Neyse oraya bir şey yazacaktım da olmaz şimdi. Söyle.
Karşımdaki bir eşek mi yazacaktım benim oraya, <laughs> anladın mı?
Yaz 2-8.
2-8 seç.
Hop. Koy. Tamam. Lan tek yedi zannettim bir an. Aa, seninki tek yemiş.
Tek yedi zaten. Tek yedi oğlum zaten.
Aa. Ben şimdi canlar şuradan bir su içeyim. Evet.
Oğlum kaç lan?
Su içtim.
Bak gram zeki o Science Soy'a uzak kaçarak sıkar.
Rahatladım.
Ama yok işte o beyin onda.
Çok su içme sesi geldi mi?
Bilmiyorum ama afiyet olsun.
Gelmedi demek.
Lan o ne?
Oha. Oğlum.
Böyle bir şey yoktu oğlum.
Bu değişmiş.
Lan bu ne?
He, ben son sürümüne güncelledim ya, güncel hali o bu.
Rezillik. Bunun bir tane daha şey var değil mi?
Oğlum.
Aa, üçüncü faza geçecek galiba şu an.
Uhu, havalı. Oğlum bayağı iyi vuruyor, baksana şuna. Astro Claw da güzelmiş.
Dayı üçüncü faz, üçüncü faz, hızlı üçüncü faz hadi.
Yalnız bunu yenersem çok büyük kazanç sağlayacağım.
Bu ne oğlum ya? Yenme gibi bırak, bu ne ya?
Kafasına vur. Kafasına vur. Woohoo! Çok sağlam koyduk. Çok sağlam koyduk.
Aa, o seninmiş pardon.
Bak bozuşuruz. Seçmiyorum. 1-4.
1-3.
<laughs> Lan oğlum bak. Bu ne lan?
Yenin lan oğlum, yenin lan. Oğlum ölme Pepe. Pepe ölme oğlum.
Fazla, fazla koydum. O yüzden 2 3 tane öldüreceğim ben. Tamam. Oo, gerek bile kalmadı. 3 tanesi bile sana sapladı yani, bu kadar. Ne kadar.
Sapladı diyor. Ama ben de saplarım. Ne var? Parazit toilet. Gelsin yumruk atayım ona.
Aa ezik. <laughs> Bak geliyor bak. <laughs> Bak çık git yerine. 1-1.
1-2.
Hoppala. Hadi bakayım, bak <laughs> aşağı baktı.
Ne alaka? Aşağı bakamaz mıyım?
<laughs> Aşağı bakıyor, aşağı bakıyor.
Sanki sandığa tıkladım. Sanki sandığa tıkladım. Evet.
Aa baktı. Gördüm. 1 2 3 4 5 6 8 9 10 30. Bence bunu yenerim.
Nasıl yenmeyi planlıyorsun tam olarak?
Ya oha ya.
Benim hayaller ya. Bence bunu yenerim. Aynen yendim geldi mi?
Son dakika vurdu yani, yoksa çok iyi gitti. Neyse. Experience'lar almazsan olmaz. Evet söylüyorum 9-9 3-9 pardon. Kafam karıştı.
İşte oha! Oğlum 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 oha!
Ne oldu?
Bak şimdi bak bak bak. Sandığa buna sağ tıkla.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Sandığa bak. Şerefsiz sandığa bak da.
3-7. Sen kaç demiştin ki?
3-9. Ay enayi bakmasına rağmen mal gibi bir şey seç.
Enayi. Enayi. Enayi.
Bunların hepsi taktik belki. Zaten boss'umu öldürmüyorum bak şu an fark ettiysen.
<laughs>
En dandini öldürtüyorum sana. Ya boss gelseydi kaybedebilirdim ama buna.
Direkt bayıldım.
Ne oldu oğlum ha, kaldı.
Ya bu da bir taktik bak.
Ya.
Bak.
Ya.
2-5.
Sen de 2-5.
Tamam. 5'i seçmişim ben ya. 4 5 o zaman bu. 1 2 3 4 5 6 7 8.
Bundan 4 yeter mi? Yok.
Aa, bu elinde beyzbol sopası olanlardan var mıydı grupta?
Ne grubu?
Şey, daha önce biz kullanıyor muyduk mu elinde beyzbol sopası olanları?
Kullanıyor muyduk lan?
Skibidi Tower Defense'da vardı da burada var mıydı bilmiyorum. Hop, kaybettim. 1-1.
3-1.
Ay, yanlışı seçtim. Ne yaptın oğlum? Ya.
Böyle kolum sana var ya böyle
O buna ne oluyor? Ne oluyor? Abi bak, bu ikinci fazı mı bu?
Bu arada ismi fake yani. Yani bu aslında fake.
Scientist neyse. 1-1.
Sana 1-1 seçmeyeceğim. Söyleyeyim 3-2.
Uhu. 1 2 3 4 5 tamam, hazırım.
Yapmam be.
Oğlum bu ne? Full boss geliyor ya.
Juggernaut. Sana var ya böyle oğlum sağ sol yapıyorum şu an sana ya.
Oğlum full boss.
Niye böyle bir şey yaptın mesela?
Ben yapmadım.
Ya hadi oradan be.
<laughs> Sonradan jet olmuş. Kazara bastım ben mouse'a da. <laughs> Bilerek yapmadım ama.
Yani hani öyle bir diyorsun ki ben yapmadım. Aynen.
Ben yapmadım. 1-8. Ben senin birini bitireceğim.
1-8.
Evet.
Tamam 3-8.
Bak. <laughs> Bak. Baktı bak. Deli olursun. Oğlum bir de buraya kırma bak. Son yarıdan bug'a giriyor, kaybediyorsun. Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5.
Oğlum benimkiler boncuk, seninkiler lazer sıkıyor. Hay böyle şansıma ya.
Hadi hadi hadi, bize yüksek teknoloji var.
Bence ben de 10 tane koymam lazımdı bu arada da.
Ya yürü git sen de, eşeklik etme. Abi 1 koydum.
Ya ne yürü git. Birinde 1900 yılları silah var. Sende 2500 lira silah var.
Ağlama oyna. 2 5.
1-1.
Hadi bakayım. 1, 2, 3, 4, 5.
Ya.
Woohoo. Ne oldu? Oo. 2 taneyle kazandım.
Hay yapacağını.
2 taneyle kazan.
Ben de bunu bir saniye. Ben de bunu yasaklıyorum o zaman. Bu da tek attı.
Lan ne alakası var?
Yani ben de bunu yasaklıyorum o zaman. Ne alakası var? Sen onu tek atıyor diyorsun. Bu da tek attı bak.
Oğlum, onunla o bir mi? Öbürünün etrafına yaklaşamıyorsun bile. Sen de mazeret arama hadi.
Aynen.
3-3. 3-3.
2-1.
Scientist. Ver bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hayır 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 hayır.
Ne? Ne?
Git bunun yerine başka bir şey koy. Git. Yasak. Yasak, adamlık yok.
Ne demek yasak kardeşim?
Oğlum ben koymadım onu. Hileyle almışsın. Adam gibi seç bir şey.
Alakası yok. Vardı işte, vardı.
Yoktu. Adım gibi eminim yoktu.
Ya üçüncüme bak, üçüncüme bak, üçüncüde o var.
Yusuf Emir. Başka bir şey al o zaman. O beni ilgilendirmiyor. Hayatta olmaz.
Rezillik ya. Ya tamam konuşma, hadi konuşma be.
Hileli karakter o. Hadi bakayım. O bir de oğlum bunlar yeni.
Öldüm benimkiler.
Ölecek.
La tek yiyorlar ki.
Hayır, tek yemiyorlar. Seninkileri beni... Ne oluyor oğlum?
Seninkileri bence benim kendi tarafına çekiyor bunlar bence.
Bunlar ne? Sende niye kameraman var?
Bana koymuşsun dayı 3-3'e.
Oğlum infected kameramandır o.
Ben 3-3'e onu koymuş işte. Ben de onu aldım ya.
Arkadaş al şunu.
Başka bir şey alıyorum.
Al al bu al. Aynı. 1 2 3 4 5 6. Hadi bakayım. Şimdi adaletli oldu.
Bu tek yiyor ya.
<laughs>
Allah Allah, adalete bak. Böyle adaletin.
He! Yusuf Emir. Sen zaten infected koymuşsun.
Ya ne anlatıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ay hayır, az önce dedin ya sen benim 3. sıraya bunu koymuşsun dedin. Zaten enfeksiyonluymuş. Benim scientistler onları normale çeviriyor. Güzel güzel, elimde ekstra bir koz oldu. 2 3.
2-3.
Hadi bakayım. 1 2 3 4.
Hadi dirilmenini koy. Ha o değil, orada değil miymiş?
Ne oldu ne oldu? Bir yan sustunuz. Bir yan bir suskunluk geldi.
Böyle adalet olmaz olsun.
Yalnız güzel sürüyor fight ha. Adalette gitti biraz. Hop kaybettim, hadi bakayım. <laughs> Kaybetmeyi beklemiyordum ama olsun, hadi bakalım, kaybettik. Tatsız oldu.
Su için önerimdir.
Yusuf Emir, şeyde kaç tane var? Birincide.
Sana ne?
Oğlum kaç tane var ona göre söyleyeceğim.
20 tane var.
3 3.
Tamam.
Ben ne koyacağım?
2-5.
Hop. 1 2 3 4 5 6 7, 30. Hadi bakayım. Hadi bak. Oğlum seninki uzaklaştı bayağı.
Seninkiler atlıyor ya.
Hop hop aldım mı? Oy, ağır farklı aldım bu arada. Ağır farklı. 6 tane normal kazananım var. 3 tane de boss'um var.
Ağlayacağım.
2-1. Sandığa baktım.
3-2.
Ya sandığa bakmış. 1 2 3 4 5. Ya gene mi bu kıytırık karakter? Oğlum sende kaç tane scientist var?
Sana ne?
Bu yoktu galiba. Var mıydı bu? Oğlum bir dakika, bu Bu yoktu lan.
Bu ne lan böyle?
Bu scientist Titan.
Bu ne lan böyle?
Aa yeni bu.
Yalnız çok hasar yiyor oğlum bu. Böyle, bu ne böyle?
Oğlum bu yeni bu arada.
Vallahi ilginç ama hocam yani birazcık daha güçlü bir boss mu yapsak ya?
Ha yok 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 yok. Yok yok, suratı deliniyor. Suratı delik olan vardı ya bir tane, o bu.
Bak sıkıntı ne biliyor musun? Titan'ın şu ana kadar tek başına yenen bir skill boss'u var mı? Yok. Bunu ayarlaması gerekiyor ama ayarlamıyor işte, yazıklar olsun.
Ya kes ağlama. 1-5.
Oğlum yumruk atarım ha. 1-5 sen de onu seç.
Hadi. Ben de mi 1-5? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ya hayır. Buna da yasak.
Ya hadi oradan mer kaybettin yasak mı diyeceksin ha? İzek!
Kardeşim zehir atıyor ya. Yusuf Emir. Kaç tane kaldı birincide?
5'i 3'e böl. O kadar.
Bende 1'de 4, 2'de 3, 3'te 2 tane var.
Tamam 3'ün ikilisi.
3'ün ikilisi mi? Aha enayi, seçtirdim istediğimi ver.
Konuşma.
1, 2, 3, 4, 5. Hadi bakayım. Hazırım.
Ben de seçiyorum.
Dedim ya oğlum.
Ne? Demedin.
3'te bilmem ne dedim ya.
Demedin oğlum, ben söyledim onu.
O zaman 3, 3, 2.
La 3-2 ben dedim. Oğlum sen nasıl manipülatif bir adamsın ya.
Ya roket de yasak.
Bir şey derdim ama.
Yasak. Bu yasak, kabul etmiyorum. Başka bir şey. Başka bir şey koy.
Sana ne allak bebe çıktın ya.
Başka bir şey koy.
Bebe.
Saymam. Saymam.
Sana bebe bisküvisi getireceğim sana.
Birader. Birader çık git mekandan. 1 1. Hadi bakayım.
1-2.
Uuu, enayi. Koy.
Hayır.
Beraber koyalım hadi. 3 2 1 koy. Woohoo. Upgraded Titan TV man. Sen ne zaman koyacaksın? Game Rule Event açık değil.
Oğlum öldüm ya.
Ne koyacaksın? Koy koy. Ya karaktersiz, haysiyetsiz. Şu an berabere gidiyor. Şu an berabere gidiyor.
Nereye berabere? Bir vuruyor öküz gibi vuruyor. Hayvan herif ya.
Hadi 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 yendim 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 hadi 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 hadi.
Hayat tam olarak şu an bitti bak. Hayat şu an tam olarak bitti ya harbiden.
Bu fazla olan değil değil mi? Bunun fazı yok.
Ne bileyim oğlum, hepsinin fazı var bence de. Nasıl vuruyor ya?
İnşallah bunun fazı yoktur. Yani şu an yenerim gibi geliyor bana ama emin de olamadım yani.
Yemin ederim hayat şu an bitti ya.
Bence yenerim. Oo, yarı canı falan kaldı oğlum, koymuşum sağlam. <gasps> Vaa, ne biçim yeniyorum. Ya kardeşim.
Burada şike olduğunu düşünüyorum, ben başvuru yapacağım.
Lan!
Lan bu ne?
Lan ne oldu?
Yen! Yen hadi yen! Yen! İşte bu!
Oğlum o nasıl bir şey?
İşte bu!
Bir dakika, ne oldu orada?
Ne oldu lan? Lan?
Yendim sayıyor muyuz? Bunlar ölmüyor galiba ya. Öldürülmüyor değil mi bunlar? Bunlar öldürülmüyor, o yüzden <laughs> kaybettim.
Bunlar öldürülmüyor. Öyle iş mi olur lan?
Oğlum seninki şöyle. Öldükten sonra canı sürekli azalıyor.
Değil mi?
Birincide kaç tane var?
Kaç tane var?
En az olan hangisi? Onu söyle, onu bitirelim önce sende.
Bir. Bir de bir tane var.
Tamam, birincinin birini seç.
Sende en az nerede var?
Üçte.
Üçün birlisini seç.
1, 2. Bu ne lan? Ya oğlum. Yusuf bu ne?
Testere oğlum.
Oğlum bu ne?
Sen var ya ezik bir adamsın oğlum.
Oğlum dokunamıyorum bile.
Baba kellelere bak nasıl bak. Kelleler var ya yerlerde yerlerde.
Of of. 2-1. Bakma lan.
1-2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 30. Ya oğlum Astro.
Bum.
Oha! Bir tane kaldı.
Bum. Hadi lan.
Yaklaşamıyor. Yaklaşamıyor. Yaklaşamıyor.
Hayır. Lan.
Lan no.
Ne oldu?
Öldü zannettim biliyor musun?
Ben de öldü zannettim. Ben kaçtı zannettim.
Neyse kaybettik, yapacak bir şey yok.
Bir yerde bitti. Sen birin ikilisini seçiyorsun dostum.
Sen de 2'nin ikilisini seçiyorsun.
İkide bir tane var zaten. <laughs> Ezik seni.
Tamam o zaman seçiyorsun. Hadi bakayım. Ben kazara 2 tane koydum ha.
Lan iyi adam iki tane koyuyor. Nasıl bir lavuk? Oğlum bu ne lan?
<laughs> Bence koyma.
Sana inat değil mi?
Oğlum vallahi zaman abartma sen de. Yani açık ara farkla koydum zaten. Gidiyor ordu koyuyor ya. Ver bakayım. 1'de bir tane, 2'de 3 tane.
Bende sadece 3 var. Birin birlisi.
Tamam sen de 3'ün üçlüsünü seç. <laughs> <laughs> Bayağı eğlenceli.
Bu ne oğlum?
Bayağı eğlenceli.
Yeter be.
Bayağı eğlenceli. Hop.
1-1.
Bir bitti oğlum benim. 2 kaldı bir tek.
Sadece 2 mi kaldı?
Sen de 3'ten 1'i seç. 3 1 seninki. Hı.
2'de 7.
Tamamdır. Koydum. İşte o geliyor. Ne koyacaksın yani? Koy hadi.
Bu ne oğlum?
Koy koy hadi hadi. Hadi hadi.
Ay, vallahi benim bir suçum yok ya.
Oo, sağlam fight çıkacak hadi.
Nereye sağlam? Tek yiyecek büyük ihtimal. Baksana bir vurdu yarısı canı gidiyor.
Oha! Oha!
Böyle iş mi olur lan? Bir de boss'um diye dolaşıyor bu Astro Commander.
Oğlum ne vurdu lan benimki? Ama bir şey diyeceğim. Seninki dokunamıyor. Benimki de aha vurdu. Güzel. Etraf bir deprem oluyor ama Titan Drillman'in upgrade'li hali çok yavaş vuruyor bu arada.
Ama öküz gibi vuruyor. Şuna bak nasıl vuruyor.
Evet, vurdu mu tam vuruyor yani. 6 vuruş.
Ben beyaz bayrak çekeceğim. Bu ne oğlum ya? Beni hasar bile veremiyor ki.
Beyaz bayrak çekiyorum dedin.
Çekeceğim dedim bu arada değil mi? Öyle bir şey. Diyor, çekeceğim dedim. Çektim demedim. İkisi arasında çok büyük fark var.
Ya sus, koydum işte ya Allah'ım ya. 2'den sağdakini seç.
Sen de soldakini seç.
1 2 3 4 5 6. Yusuf Emir kaşınıyorsun bak. Kaşınıyorsun.
Koyma hakkım var oğlum. Ölürse de koyarım. Allah sana ne?
Hayır, koydun, en başta koydun. Geri kalan sayılmıyor.
Lan ne alaka, öyle şey mi olur?
Hayır. Bakalım kaybettin zaten. Hadi kaybettin hadi hadi.
Kaybettin zaten diyor.
Hadi hadi kaybettin hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Aa öldü. Tüh.
Allah Allah, seninkiler yaşıyor mu ya?
Koy sonuncuyu, koy, ağlama. Ya bu ne ya? Bence yenerim ben bunu.
Bir tane koydun da hocam normalde. Evet. Yendin geldi mi?
Yo, hala içeride savaşanlar var. Abi kalmadı savaşan. <laughs> Savaşan kalmadı.
İzninle ben koyayım önce.
Önce minyon mu boss mu?
Minyon bu sonra.
Tamam.
Bundan bir tane mi koyayım, iki tane mi?
Ondan bir tane koy ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 30. 3 4 5 6 7 8 9 10 30. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10. Oğlum oyunum kasıyor.
Ben glitchlere güveniyorum sadece.
Aa, glitchler arkadan arkadan temizliyor.
Aslanlarım benim ya.
Oğlum glitchler arkadan haince saldırdılar. Aa, glitchlerin öldü. Yo.
Ama havaya vuramıyorlar ki. Oğlum haksızlık var.
Oo sen de var ya ne ağlıyorsun ha.
Ne oğlum, havaya vuramıyor kimse. Ben de kimse havaya vuramıyor.
Aldım mı aldım galiba bakayım.
Vallahi bir şey mi? Aşırı haksızlık var bu arada. Ben bunu istemiyorum bir daha.
Ağlama ağlama.
Bir saniye, ben asidi koyamıyorsam sen de bunu koyamazsın.
Ha, bir dahaki videoda bunu koymayız ama bu el ben yendim.
Tamam.
Aa lan salak aşağı indi öldü.
Sapladım geçtim.
Tepede bir tane kaldı.
Aşağı insene sen aşağı. Aşağı insen aşağı in hadi aşağı.
Bu fight'ın sonucu sence ne olur? Bence Speakerman koyar geçer.
Aşağı in lan oğlum. Aşağı insene. Lan lavuk.
Bir şey diyeyim mi? Bence berabere diyelim. Ne dersin?
Hayır.
Oğlum ölecek seninki bak.
Beraber istemiyorum. Beraber hiçbirimize yaramıyor ki.
Evet. Kazandım.
Sen öldürdün. İnanmıyorum. Sen öldürdün.
Lan bir şey yapmadım. Sen öldürdün.
Sen öldürdün. Sen öldürdün.
Hayır yapmadım bir şey. Boss koy, ağlama. Ağlama, boss koy hadi. 1 0 1 2 3 4 5 6 Ya sadece bir kameraman koyabilirsin dedi. Dur, Clockman iki tane koymuşum, birini yok edeyim. Tamam, birini öldürün. Hadi koy. Koydun mu?
Uzaktan sıkın. Yakınlaşmayın, uzaktan sıkın diye öyle yaptım. Haydi oğlum. Haydi çocuklarım, haydi.
Oğlum full lazer atıyor seninkiler ya. Tree Titan Skibidilere bulaşmıyor bu arada bak harbiden.
Haydi be çocuklar be.
Oha oha, ekranım bozuldu. Oha. Hadi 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 hadi.
Haydi la oğlum, bir kere yine ya. Bir kere lan oğlum, bir kere lan.
Sen bir ara Skibidi olarak yenmiştin hala. Aha, Scientist yemek olmuş kardeşim. Hadi. Hadi.
Ben inanıyorum. Ben bu çocuklara inanıyorum. Bu çocuklar yapamaz, kimse yapamaz.
Oğlum oyunum kasıyor acayip. Acayip oyunum kasıyor şu an. Sende kaç kişi kaldı? Aha, arkadan Astro şey çıktı. Oğlum. Aa, seninki ultra formuna geçti. Öldü mü? Ultra formu da öldü. Kimle kim savaşıyor? Scientist kaçtı. Yok. Scientist'in yeni fazı gelecek galiba. Aynen. Scientist'in yeni fazı geldi.
Çok etkili oldu gerçekten Science'ın yeni fazı. Yani öyle bir etki yok.
Benim Clockman'le Tree Titan Scientist'e dalmıyorlar.
Oğlum sadece şu Drillman'le diğerleri kapıştı. Drillman hepsini yendi ki. Böyle iş mi olur?
Hadi. Bu şimdi diğer faza mı geçiyordu? Yoksa bitti mi burada? Öldü galiba bu ya. Hüseyin Emir. <laughs> Tek yedi. Tek yedi. Of çok iyi ya. Nasıl koydum ama ha?
Hala var, yaşıyor bak benimki.
Ne oldu? Kapak olsun. Ya koyma, hile yapıyorsun.